Onun sana nasıl baktığını gördüm. Senin de ona.
Kime bakmışım ben ya? Ben kime bakmışım?
Ali'ye? İleri derecede miyop galiba. Sana aşık olduğuna göre.
Sen bir sır saklıyorsun ya Ali'den. O da senden bir sır saklıyor. Bana sorma lütfen.
Oo, Yaprak Hanım. Otur bakalım şöyle de iki konuşalım.
Bugün olmaz.
Boncuğum. Boncuğum. Boncuğum gelsene. Bir şey soracağız. Boncuğum gelsene.
Ya anne ben ne dedim size? Bugün olmaz dedim değil mi? Bugün olmaz, bugün olmaz. Tek bir şey rica ettim ya. Benim biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Ne olursunuz ya, ne olursunuz.
Oya. Nesi var bu çocuğun?
Kızıl çık odamdan.
Yine mi bu çirkinlik? Sana daha fazla bakarsam gözlerim yuvalarından çıkıp koşmaya başlayacak.
Ya çıksana dışarı. Ya görmüyor musun halimi ya? Çıksana dışarı ne olursun çık.
Haklı mı çıktım?
Bilmiyorum, bilmiyorum çık. Ya çıksana.
Kızım, neyin var bir tanem? Ha boncuğum, neyin var?
Misafir kovmak da nereden çıktı kızım ha?
Lütfen bağırma. Komşular duyacak benim boncuğum. Ha bir tanem.
Tuna, sen de ayaklanma öyle. Otur hemen yavrum.
O da kavgası. Haklı. İddiaya girdik kazandı. Bu akşam aşağıda yatacağım. Hadi çıkalım. Daha fazla retinam yanmadan.
İyi madem.
Kızım. Kızım. Kızım açsana. Bir tane. Boncuğum. Hadi gel aşağı in yemek yiyelim. Hadi kızcağım. Bak korkutma beni. Hadi bir tane.
Ali?
Yaprak, konuşmamız lazım. Evin bahçesindeyim ben.
Ben iyi değilim Ali.
Onun için konuşmamız lazım zaten. Niye bana yalan söyledin? Yine. Yaprak niye konuşmuyorsun?
Ben artık yalan söylemek istemiyorum.
Ben de. Ben de gerçekleri başkasından duymak istemiyorum.
Ben yalan söylemekten çok sıkıldım artık. Şimdi benden bir şey duysan yine yalan olacak Ali. Ne olur biraz zaman ver. Ne olursun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.